Eskisi gibi değilim artık. Dilim sustu, yüreğim durdu, bedenim yoruldu. Hiçbir şeye hevesim kalmadı.
Çok sıkıştırmayın bak, ısırır.
Sadece sessizce geçip gidiyorum hayatın içinde.
Çok sıkıştırmayın, tamam mı?
Ama insanlara verdiğim değeri geri alabilseydim, bazılarında kırıntısını dahi bırakmazdım.
Hı. Acıkır tabii. Öyle sevmeyle olmaz. Karnını da doyuracaksınız. Heh, aferin.
Bizde mama yoktu ki abi.
Ekmek yok muydu?
Vardı da veremedik.
He. Veremediniz. Bak şurada bekliyor.
Kaçıyor diye peşinde.
Heh. Sıkıştırmayın çok fazla, tamam mı? İstediği yere gitsin.
Abi bu gel gelir mi?
Yoksa ısırır sizi. Hı?
Bu gel gelir mi?
Evet kuzum, senin için ne güzel elbisen var. Ne güzel kürkün var oğlum senin. Ses gitmiş ya. Gel. Gel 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 oğlum. Gel oğlum gel benim güzel oğlum benim maşallah. Maşallah oğlum ha. Doyur karnını güzelce. Çok mu acıktın oğlum? Çok mu acıktın oğlum? Ha, bir daha mı vereyim oğlum? Bir daha mı vereyim? Dur. Sen burada dur da. Gel. Gel benim güzel kuzum gel. Gel. Gel gel buraya gel gel.